Herkese merhabalar. Yepyeni bir spor videosuyla daha karşınızdayım. Şu anda bile yerimde duramıyorum. Hemen spor yapmak istiyorum. Kol hareketleri yapacağız bugün. Kollarımızı çalıştıracağız. Daha önce bir kol inceltme videosu aslında paylaşmıştım biliyorsunuz. Ama videom yayından kaldırıldı. Çünkü ben videoyu çektiğim sırada arkadan bir bilindik bir Türk sanatçının müziği çaldı ve o sırada bir telif hakkı doğdu ve dolayısıyla maalesef videom yayından kaldırıldı. Ama hepiniz çok iyi sonuçlar aldığınız için, çok etkili bir video olduğu için ve videom da uzun bir süredir geri gelmediği için ben de dedim ki bu videoyu tekrar yapayım. Bu hareketler yalnızca kolumuzu çalıştırmakla ve kolumuzu inceltmekle kalmayacak. Aynı zamanda boyun fıtığımız varsa veya omuzumuzda bir şöyle kambur durma vesaire varsa bunlara da çok iyi gelecek. Ben bu yüzden de bu hareketleri çok seviyorum. Her hareketten 21 defa yapacağız veya 30 saniye süreyle yapacağız. Videonun sonunda bana muhakkak sonuçlarınızı yazın. Nasıl etkili sonuçlar alabildiniz mi? Ne kadar inceldi? Kaç santim inceldi? Lütfen videonun aşağı kısmına yazın ki ben de gelişmelerinizi gördükçe mutlu oluyorum. Ve bu arada şu yorumları aldım sizden, gördüm. Bu egzersizleri yaparken ilk gün işte her yerim çok ağrıdı, hamladım vesaire diye yorumlar aldım. Bu aslında öncesinde ısınma hareketleri yapmamanızdan kaynaklı. Yani ben video çok uzun süre olmasın diye ısınma hareketleri yapmıyorum. Ama siz spora eğer çok alışık değilse bünyeniz çok fazla çok sık spor yapmıyorsanız muhakkak spor yapmadan önce, her türlü sporu yapmadan önce ısınma hareketlerini yapın. Ve o zaman herkes yerini aldıysa ve ısınma hareketleri yapıldıysa videomuz başlasın.
Tüm hareketlerimiz bu kadardı. Gördüğünüz gibi hepsi çok basit hareketler ama bir o kadar da etkili hareketler. Hepsini düzenli olarak yaptığınızda bir haftanın sonunda hayal ettiğiniz kollara kavuştuğunuzu göreceksiniz. Ve eğer videomu beğendiyseniz videoma like atıp kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.